Merhaba arkadaşlar, bu videomu KPSS'ye ilk defa hazırlanacak arkadaşların ekstra dikkatli dinlemesini istiyorum. Çünkü aslında her videom için böyle ama birden fazla kez hazırlanacak kişiler artık nasıl çalışacaklarını az çok biliyorlar. Yani onların da kendince başka sorunları oluyor ama onlar kimi takip edecekler, ne yapacaklar az çok biliyorlar. Ama yeni arkadaşlar da biraz daha sosyal medyaya bakarak kendi hayatına yön verme gibi bir sorun olabiliyor. Çünkü zaten ülkede bir algı var kafalarda. Bu algıyı kıramıyorsun. O yüzden insanlar da yorumlarda görünce işte KPSS şöyle kötü, böyle kötü deyince burada kendi hayatına yani pes ediyor. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Tanıdığınız insan da olsa böyle de tanımadığın bir insanın yorumuna bakarak kendi hayatına yön vermek, kendi hayatının ne kadar, bu kadar mı, kalitesi bu kadar mı hayatının, bu kadar mı değer veriyorsun diye ben bunu sorguluyorum. Size her zaman şunu anlatıyorum. Ben 2016'da KPSS'den çıktım. Çok çalıştığım halde 82 aldım. Ama oturdum kendimi sorguladım. Kendim birileri atanırken ben nerede hata yaptım diye düşündüm ve bu hatalarımdan ders çıkardım. 2018'de de alanımda birinci oldum. Sonra sizlere hep şunu anlatmaya çalışıyorum ve bu da yerini buluyor. Çünkü atanan çok kişiden şunu duyuyorum. Senin videolarınla başladım KPSS çalışmaya diye. Çünkü KPSS zor bir sınav değil arkadaşlar. Olamaz zaten. Mümkün değil zor olması. Çünkü biz çok ağır dersler gördüm. Ben mühendislik derslerine bakıyorum. Bu derslere bakıyorum. Mümkün değil bunları anlamama ihtimalim yok. Yani hiç olmadı 2 sene oturur çalışırsın yine de anlarsın. Ama KPSS'nin kafalardaki psikolojisi zor. Şimdi ben kamuyu, akademiyi ve özel sektörü görmüş bir insan olarak kesinlikle KPSS'nin hepsinden kolay olduğunu iddia ediyorum. Çünkü sizden yani dil bile istenmiyor, tecrübe bile istenmiyor ve siz çok güzel bir maaşla devlete giriyorsunuz. Doğal olarak burada böyle gerçekten hazine kapısı denecek kadar çok güzel bir şey var. Ama insanlar birkaç rakip elerim diye yapan bile var bunu, toksik kişiler. Gelip burada KPSS'ye sayabiliyorlar. Ve ben bu yorumları siliyorum. Yani benim için çok sorun değil sizi etkilememesi adına ama bazıları buna inanıyor. Şimdi arkadaşlar benim videomun altına gelip de KPSS'nin gereksiz olduğunu yazan neyse insanlara <laughs> gereksizlere diyecektim. Demedim. İnsanlara şunu söylüyorum. Yani benim videomla karşılaşman için, çünkü KPSS etiketiyle paylaşım yapıyorum. Bir şekilde KPSS ile alakan olmasa gelip de o yorumu yazmazsın zaten. Ama bir iki rakip elemek için böyle saçmalayabiliyorlar. Az önce bir şey okudum kitaptan, bir cümle. Diyor ki yeterli güvenceleri oluşturmadan yaşamımıza devam etme riskini almamalıyız. Arkadaşlar bakın, diyorsunuz ya KPSS çalışıyorum ama olur mu diye düşünüyorsunuz ya kafanızda. Her zaman şunu söylüyorum. Şimdi kaçsan da KPSS bir şekilde yakanı buluyor zaten de. Bari ertelemeyin diyorum her zaman. Demek ki bakın KPSS'yi aslında çalışmamak risk.
Çünkü ne diyor kitapta? Yeterli güvenceleri oluşturmadan yaşamına asıl o zaman devam edersen o zaman risk. Yani hayatta bazı şeyler için 3-5 sene erteleyeceğine diyorum gerçekten, eğer ki hayatta hani tabii ki bir ömür boyunca ben evde otururum böyle bir vizyona sahip değilsen, hayatta kendim de bir şeyler yapmak istiyorum, çalışmak, üretmek istiyorum diyorsan çalışma hayatına atılmak isteyeceksin. Yani boşuna mı okuldun? Bir yerde KPSS yakana yapışacak, sen ondan kaçsan da. O yüzden diyorum ki en baştan hazırlanın. Şimdi konuyu fazla dağıttım, farkındayım. Tekrar ilk başta yeni hazırlanan arkadaşlara dönüyorum. Sizlere diyorum ki, sizlere senelerdir şunu anlatıyorum. Arkadaşlar ben şu hataları yaptım, siz yapmayın. Ben bu işin doğrusunu öğrendim. İşin doğrusu bu, bunları yapın diye size anlatıyorum. Yetmedi, her sene size bakın bu sene bu kapağı değiştirdim bu arada, çok takılmayın, aynı PDF. Zirvedekiler lisans 27 gerçek başarı öyküsü, 27 tane burada derece yapan insanı paylaşıyorum. Ve zirvedeki annelerde de burada da 17 tane gerçek başarı öyküsü var. Her sene bunu yapıyorum ama bu sene artık hiçbir bahaneniz kalmayacak şekilde paylaşım yapıyorum ve hala motivasyonum yok, işte bilmiyorum filan derseniz artık bunu kabul etmiyorum. Ve sizlere şunu söylüyorum. Bakın biz iki kez burada çalışıp yapanlar da var. Size anlatıyoruz, siz tek seferde başarın diye. Yani sonuçta zaten sınav 2 yılda bir. Ne gerek var 4 sene sonra bir daha, yani 4 senen gidiyor. Hani 4 sene sonra girmiyorsun sınava ama burada uzatmanın bir anlamı yok. Benim zamanımda evet ben uzatmak zorunda kaldım. Çünkü bu kadar ciddiyetinin, olayın farkında değildim. Hep bize şey diyorlardı. Ben mesela denemelerde düşük net yapıyordum. Ya bir şey olmaz, sınavda daha yüksek net yaparsın diyorlardı. Hep kendimi öyle avutuyordum. Halbuki öyle bir şey olmadı. Ben size diyorum ki tek seferde bu işi halletmek için arkadaşlar yapabilirsiniz. Mesela benden sonra harita mühendisliği birincisi arkadaşımız, o da atandı. 4. Sınıftayken KPSS'ye girdi ve sınav biter bitmez, yani üniversitesi de biter bitmez biraz atama sürecini falan bekleyip çok küçük yaşında atandı. Demek ki bu işi tek seferde başaranlar var. Ama hani bazen şurada 2 sefer falan, mesela burada mimar arkadaşımız da 2 sefer çalışmış. Bunları görünce şöyle düşünenler oluyor. Ya acaba tek seferde olmuyor mu bu iş? Hayır, tek seferde başaranlar da var. Ama sizin geçmişteki insanların hatalarını çok iyi dinleyip bak bu hataysa bunda ısrarcı olmayın, tek seferde bu işi başarın. Şimdi artık tarih notlarıma gelelim. Aslında ben bu videoyu bunun için çekecektim ama diğer şeyler için de vesile olmuş oldu, iyi oldu. Şimdi benim tarih notlarım arkadaşlar, geçen videoda biraz böyle hani kolay gibi anlattım. Çünkü vakit yetmiyor sonuçta videoyu uzatmamak için. Arkadaşlar burada birincisi çok fazla emek var. Yani sadece Ramazan Hoca'yı dinledim, yazdım. Ben de Ramazan Hoca'nın uzun notları da var ama paylaşmıyorum. Neden? Çünkü o hocanın defter kitap notu oluyor ya, video defter notu, onu paylaşmış gibi olurum. Çünkü tahtada yazan her şeyi Word'e geçirmişim ve burada hakka girmiş olurum. Hocanın kitabını satılmaz, benimkini alırlar. Aynı şey olduğu için olmaz. Ama burada çok fazla, bakın kaynakları burada paylaştım ama Ben bunu kendimden sonra, yani 2018'de ben bu notlarla çalışmadım tam olarak. Ben sizlere güncelledim. Her senede üzerine kataraktan en önemli kaynağım burada, bakayım açmış mıyım? Bir onu bulup geliyorum hemen. Evet, buldum. Burada MEB kitaplarından da faydalanaraktan buradaki örneğin çağdaş notlarımı da incelerseniz zaten onu da çok beğenilmişti. Buralardan faydalanarak tabii ki ilk çıkış noktam Ramazan Yetkin oldu. Allah razı olsun kendisinden. Ama sonrasından bir MEB kitapları, iki çıkmış soruları analiz ederekten, yani burada gerçekten vurucu, hani en çok sorular zaten buradan geliyor. Ama bakın ben girişte şunu size açıklıyorum. Sadece işte mesela burada 5 sayfa görüyor ya, diyor tamam ben bunu çalışır, böyle olmaz. Siz kendiniz çalışın, ünite sonlarında eş zamanlı olarak daha başından benim notlarımla ilerleyin. Çünkü zaten sorularda bunları göreceksiniz. Ama bunda işte sadece bunları ezberleme mantığına girerseniz bakın orada hata yaparsınız. Bunu söylüyorum. Bunu neden anlatıyorum? Bakın, kullanmak zorunda mısınız? Hayır, ama bence kullanın. Çünkü zaten bunlar bu arada ücretsiz. Ücretli yapmayı da düşünmüyorum. Açıkçası ücretli not paylaşmayı, kitap çıkarmayı sakıncalı bulan biri değilim. Zaten tarihle ilgili bir kitap çıkarma düşüncem de var. Bana şöyle diyorlar, madem kitap çıkaracaksın notları kaldır diyorlar. Hayır diyorum, çünkü burada ben bu notları hazırlarken ücretsiz paylaşma niyetiyle hazırladığım için niyet başta o olunca şu anda çevirmek istemiyorum. Farklı formatta bir kitap düşünüyor muyum? Evet, ama bu notları ücretli yapmayı hiçbir zaman düşünmüyorum. Burada anlatma nedenim de şu. İnsanlar şunu çok duyuyorum sene sonunda. Ya ben notlarına karşı ön yargılıydım çünkü başkasının notunu kullanamam ama çok pişman oldum ya da işte seni geç keşfettim diye şeyler duyuyorum. Ben kitabımda da yazdım, notlarımı kullanmanızı değil faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Yani sadece alayım bu notları kullanayım değil ama kesinlikle faydalanın. Bu konuda notlarıma çok güveniyorum ve ben sayende atandım, notların sayesinde atandın diyeni de çok duyuyorum. Bakın notlarımın bir özelliği de şu, vatandaşlığı 37 sayfada özetlemişim size. Yani bu demek oluyor ki insanlar şunu anlıyorlar. Ya demek ki çok da zor değil diye ön yargılarınızı kırıyorsunuz. Doğal olarak notlarımı kesinlikle kullanın. Bunu bu arada size anlatma nedenim şu. İnsanların bu konuda şaka yaptığını düşünmüştüm ama ciddi olduklarını zamanla gördüm. Senin notlarını paylaşmıyorum çünkü kimse keşfetmesin istiyorum diye bunun paylaşılmadığını duydum. Başlarda şaka zannediyordum ama ciddi ciddi yapan kişiler varmış bunu. Şu konuda çok haklısınız. Ben insanları hazırcılığa alıştırmak istemem açıkçası. Ama mesela kendi şahsi hayatımda olsa insanlarla çok da al şu notu sana vereyim demem direkt olarak. Ama burada bir sürü insan var. Yani ben şimdi ayırt edemediğim için kim hazırcı kim değil. Zaten hazırcı olmak isteyenler de yapamaz arkadaşlar. Yani burada yapar, matematikten patlar. Bu yüzden bu konuda katılıyorum. O yüzden size hep şey diyorum, yani benim notlarımı insanlara direkt link atmayın. Yani bana geliyor diyor ki Telegram kullanmıyorum, ne yapayım diyor. Arkadaşlar hepinizin telefonunda alışveriş uygulamaları var. Bir zahmet birini siliverin. Telegram'ı indirin. Benim Telegram'dan bir çıkarım yok.
Bu yüzden hani insanlara link atmayın ama Semra Dilekçi'nin şöyle notları varmış diye yönlendirin, gelsinler kendileri bulsunlar. Çünkü daha bir link bulmaktan bile maalesef aciz insanlar var. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle kullanın. İnsanlarla da paylaşın. Yani dediğim gibi bunu hazırcılık gibi düşünmeyin. İnsanlara şunu hep söylüyorum. Bana sayende atandım dediklerinde hayır diyorum, sana ait. Yani başarı da başarısızlık da sizindir. Çünkü ben burada herkese anlatıyorum ama herkes bir şekilde bir çıkarım yapamıyorsa demek ki burada sizin de kendi becerilerinizle işin içine giriyor. Kendi pes etme işiniz. Ben de ne mutlu ki Allah yani vesile kılmış, ben de burada vesile olmuşum. Şimdi video listelerini kesinlikle yine Telegram kanalımdan ücretsiz bir şekilde indirelim. Burada amaç işte şu kadar kısa videolar izleyelim değil. Bu arada sadece örnek bu. Burada amaç şu, ben 2023 planlarımı yaparken örneğin 2023'te ne istiyorsam böyle önce bir yol haritamı yani şablon olarak çıkarıyorum, sonra harita belirliyorum. Sizin bunu video listelerini kesinlikle eğer ki Telegram'da yoksa da kendiniz hazırlayın. Yani önce insan önünde kaç video var, ne çalışacak bunu bilecek ki ondan sonra ilerlesin. Yoksa mesela bu zirvedekilerde yapılan hatalarda göreceksiniz. Niye insanlar ikinci kez hazırlanmış? Kafadan çalışmaya başlamışlar. Böyle bir çalışma yöntemi olmaz. Önce video listelerini indirirsiniz her ders için. Önünüzde ne var bir görün, ona göre ilerleyin. Soru takip çizelgesini aslında ben siz istiyorsunuz diye yaptım. Bence bu çözdüğünüz soruları ajandanıza yazmanız daha doğru. Kendinize bir atanma günlüğü, atanma ajandası çıkarın. Adı bile çok güzel, atanma günlüğü. Böyle bir ajanda oluşturun ya da bir defter. Oraya yazın, daha bence iyi olur diye düşünüyorum. Yine de kullanmak isteyenler olursa kullansın. Ama bu paragraf takip çizelgesi, sözel mantık takip çizelgesi, bunları kullanın. Çünkü bunları günlük çözeceğiniz için burada 30 günde bir buraya notlar alırsınız. Bu şekilde ilerlersiniz. Deneme takip çizelgesi birkaç farklı versiyonda paylaşıyorum. Onları incelersiniz. Ayrıca şurada bir optik form. Bir arkadaşımız zirvedekilere şey yazmıştı. Optik form olmayanlar 10 dakika erken bitirebilirler diye. Hemen sildim o cümleyi. Çünkü bir insan deneme alabiliyorsa optik formu da çıktı alabilir ve optik formsuz deneme çözmeyi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu cümleyi duymak bile istemediğim için silmiştim o cümleyi. Dilsiz haritalar yine farklı şekilde. Örneğin bu tarım ürünlerinde bunu kullanabilirsiniz. Ama daha büyük kullanmanız gerekenler için de dilsiz haritalar var. Bu sayısal mantık videosu Umut Hoca'ya ait. Ben burada şöyle bir şey yaptım. Tüm soruları tek tek ekran görüntüsü aldım videoda ve birleştirip PDF olarak sizinle paylaştım. Arkadaşlar burada şunu söyledim ama Umut Hoca'nın bir video defter notu veya bununla ilgili konu anlatımlı kitabını görmediğim için videoları izlerken sadece şuralara yazın diye, zaman kaybetmeyin diye böyle bir şey yaptım. Ama eğer ki Umut Hoca'nın bilmediğim böyle bir notu varsa bu notu hemen kaldırırım. Çünkü burada da yine hakka girmek istemem. Ama bildiğim kadarıyla yok, ben bulamadım. Sizden de geri dönüş de olmadı. Bu yüzden olmadığını düşünerekten bunu paylaştım. Bunu indirirsiniz.
Zirvedekileri zaten kesin okuyun. Yani bunlar ücretsiz e-kitap olarak sizlerle paylaşıldı. Telegram kanalımda yine. Ve bu Birol Hoca'nın 350 soru cevap Çağdaş Türk Dünya Tarihi. Şu olayı çok seviyorum. Tek soruda net bir şekilde kafaları karıştırmadan temiz soru cevap. Bunun PDF'ini paylaşmadım çünkü hoca YouTube videosunun altına paylaşmış. Benim PDF'i paylaşmam çok doğru olmaz diye size YouTube videosunu paylaştım. Çünkü yarın bir gün hoca bunu kaldırabilir. O yüzden PDF yerine size videoyu paylaştım. Siz videonun altından PDF'i indirirsiniz. Eski bir şey aslında, 2018'de ben kendim dinlemiştim. Ama zaten bu küreselleşen dünya filan, bunlar zaten çok hani şey bilgiler, değişmeyecek bilgiler olduğu için muhakkak indirin bunu. Şimdi bunları da sizinle, bu arada Çağdaş'ı da son bakalım. Bunu isterseniz görsellere bakmak amacıyla özellikle Çağdaş'ta çok işe yarıyor. Ama baştan sona okuyayım mı derseniz, vaktiniz yoksa çok MEB kitaplarını okumanızı tavsiye etmem. Ama MEB kazanım testlerini çözün. Vaktim var ben okurum derseniz onu size bırakıyorum. Şimdi bunları sizinle paylaşmıyorum ama bunları da size bir fikir olsun diye söylüyorum. Örneğin ben bunu ne yapmışım? 5-11 Mart arası haftalık tekrar günümde 5-11 Mart haftasında pazar günü oturmuşum. Demişim ki Semra senin ne eksik? Yani mesela Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili her yerde sorularda karşılaşıyorsun ama ben bilgileri bir arada görmeyi çok seviyorum. Çünkü öğrenmenin en önemli, kalıcı öğrenmek için en önemli aşamalardan birinin bilgileri bir arada görmek olduğuna inandığım için mesela o hafta sonu haftalık tekrarıma böyle bir şey yazmışım. Zaten muhtemelen o zamana kadar Atatürk'le ilgili sorular da çözmüşümdür ve artık tüm soruları bir araya getirerekten bu şekilde kendime, bunları bu arada sizinle inkılap notlarında paylaşmışımdır. Hani bunu paylaşmadım ama o hafta haftalık tekrarımda bunu paylaşmışım. Mesela bu geçmiş, sonra demişim ki, bu da öncesindeymiş gerçi. Semra demişim, sen uluslararası kuruluşlarda sanki biraz eksiksin demişim ve Ali Koç hocayı dinlemişim. Evet, kaynak Ali Koç demişim. Ali Koç hocayı dinleyerekten kendime bir uluslararası kuruluşlar notu çıkarmışım. Yani haftalık tekrarlarınızı böyle değerlendirebilirsiniz. Tabii ki hafta içi yaptıklarınıza göz atın ama sonra deyin ki ya ben bu hafta sanki şunda eksiğim. Mesela bu uluslararası kuruluşları biraz ilerleyen zamanlarda yaparsınız. Aynı şekilde Atatürk'ü de, yani bilgiler ilerledikçe baktın çorba olmaya başladı. Kendine böyle şey yap. Bir hafta sonunu bu şekilde ayırıp bilgileri bütün olarak görmeye çalışırsan eğer kalıcı öğrenme olur sizin için. Mesela Nisan'ın 4. haftasında artık bu zaten şeyleri de yaptığım için zaman içinde işte uluslararası kuruluşlar falan bitti. Artık Nisan'dan sonra şöyleydim. Güncel bilgilere geçmiştim. Daha çok hafta sonlarım güncel bilgilerle geçiyordu pazar günleri. Biraz da esnek geçirmeye çalışıyordum. Yani mesela haftalık tekrarımı 2 güne de yayıyordum. Mesela cumartesi kalktım, denememi çözdüm. Sonra deneme analizi, sonra hafta içi yaptığım şeyler. Pazar günü de biraz esnek geçirmek istiyorsam eğer Böyle yazıyordum. Bu Word'e yazma olayı bende şuradan alışkanlık kaldı bu arada. Ben o süreçte aynı zamanda yüksek lisans yaptığım için tabii KPSS zamanı ara verdim ama o aralıkta yüksek lisansta sunumlar, makaleler derken ben buna alıştım. Biraz oradan geliyor. Baktım hızlı da yazıyorum. Bu şekilde yapıyordum. Her hafta sonu bu şekilde güncel bilgiler notu kendime hazırlayıp cuma günleri de genelde dershane denemesi oluyordu. Hani ben dershaneye gitmedim ama denemelere gidiyordum. Cuma günü deneme öncesi de bunları okuyordum ve gerçekten bunlar bana artık işte kalıcı öğrenme diyorsunuz ya, bir yerden sonra bu şekilde oluyor. Şimdi gelelim kendi kitabıma. Bu kız da kendi reklamını yapıyor deyip durmayın arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın bu kitap 600 adet satılmış ama buraya geriden düşüyor. Bu daha fazla. Ve kitap 2 ay bile olmadı çıkalı. Üstelik biz şu an daha Ocak ayındayız. Yani insanlar 2024'e hala başlamadığı halde bu kitap böyle bir başarı elde etti. Sonradan gelip de 2024'ün sonunda keşke bu kitabı alsaydım dememek için, çünkü ben bunu her sene yaşıyorum. Şimdiden tavsiye ediyorum. Şunu diyenler oluyordu en başta, işte ben konu anlatımlı kitap alacağım, soru bankası alacağım diyenler oluyordu. Arkadaşlar, hedefi olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Önce hedefini bileceksin, önce planını programını bileceksin, nereye gideceğini bileceksin, sonra sana rüzgar yardım edecek. Doğal olarak bu benim düşüncem, katılmayanlar olabilir ama düşüncemi sadece anlatıyorum şu anda. İlk önce ne yapacağınızı bilmiyorsanız tabii ki ilk ihtiyacınızın, ben eğer ki tarih kitabı veya başka bir kitap olduğunu düşünseydim onu çıkartırdım. Ama ben her KPSS öğrencisinin ilk ihtiyacının bir harita, bir rota olduğunu düşünüyorum. Ücretsiz PDF'lerin devamı gelecek illaki. Telegram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu kitabı da almak eminim ki çok katkı sağlayacaktır size. Bir başka videoda görüşmek üzere.